Buyur şöyle otur. Ben Hasibe ablayı çağırayım.
Az dur gülüm, az dur. Ben seninle konuşmaya geldim. Kapa kapıyı. Gel otur.
Ne konuşacaksın ki benimle?
Otur, otur. Bana bak, Ömer'e kızma, tamam mı?
Ne kızacağım ben senin kocana ya? Ben sadece bir insan ablam dediği birine nasıl o gözle bakar onu hazmedemiyorum.
Ömer bana değişik bir gözle bakmıyor.
Ne diyorsun sen ya? Evlendiniz, çocuğunuz olacak.
Hatice. Bak şimdi ben sana bir şey diyeceğim ama ikimizin arasında kalacak, he mi? Yemin ver. İki gözüm önüme aksın de.
İki gözüm önüme aksın.
Bebeğin babası Ömer değil.
Ne?
Kız dur. Bir sakin ol. Şimdi biri duyacak. Ömer beni zor durumda bırakmamak için sahiplendi. Sahte evlilik bizimki. Ömer'e ilgin varsa ki var, anlıyorum. Az sabret. O da sana karşı boş değil. Hele bir bebek de olsun. Biz o zaman boşanacağız. Sen de artık muradına erersin, he mi gülüm?